Herkese selam arkadaşlar, merhaba. Bu yüzden arkadaşlar yepyeni videoya daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar vlog çekiyorum uzun zaman sonra. Vlogda ne yapacağım arkadaşlar? Metro bineceğim. Kızılay'a gideceğim. Kızılay'a gideceğim arkadaşlar. Şimdi vlogun başında size bir kısa bir oda turu yapmak istiyorum. Dolap buralar. Size daha çok monitörümü göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok heyecanlı. Ha, burayı biliyorsunuz arkadaşlar. Videolarımı hep gösteriyorum. Monitörüm de arkadaşlar. Bir dakika. Lan YouTube baba kral. YouTube hep baba kral. Heh, arkadaşlar monitörüm bu arkadaşlar. Logitech webcam'de. Klavyem daha yeni değişti. Yılbaşı hediyesi arkadaşlar. Ben hazırım. Giyindim bu arada. O zaman görüşürüz. Görüşürüz derken yani bir yerde açarım. Evet arkadaşlar, şu an evdeyim gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar Kızılay'da çekim yapamadım. Çünkü çok kalabalıktı, bunaldım. Çok da yoruldum arkadaşlar ama orada aldıklarımı size göstereceğim. Vlog olmadı, böyle aldıklarım gibi bir şey oldu olsun ama. Şimdi ilk şeyimiz arkadaşlar, ok aldım arkadaşlar böyle. Hemen hedefimi de getireyim. Şöyle bir ok aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ok arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim. Böyle bir ok arkadaşlar kendisi. Bunun hedefi de var ama ben hedefini kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü hedefine şey yapmıyor. Onu da atalım şöyle. Yere düştü. Ben onu alırım video sonrasında. Şimdi arkadaşlar bakın, hem beni de göreceksiniz hem de ok atışımı göreceksiniz. Bu arada sesimde bandana var. Bakın arkadaşlar. Nasıl gözükebilirim? Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir ok. Arkadaşlar ben oku çok severim. Bu biraz yani çok şey yapacak bir şey değil, böyle önemli bir şey değil ama arkadaşlar eskilerin gözü yaşlı. Geliyor, hazır mısınız? İsmini unuttum arkadaşlar. Tetris var elimde şu an. Arkadaşlar eskilerin gözü yaşlı. Tetris arkadaşlar. Ben de bunu bugün öğrendim. Dolaşıyordum öyle. Bu arkadaşlar oyunumuz. Bir dakika. Nasıl gösterebilirim size? Tek elle oynanamaz. Şöyle oyunu göstereyim. Arkadaşlar oyun Tetris. <laughs> Böyle yani ne bileyim. Eskilerin gözü yaşlı. Eski bir oyun arkadaşlar tabii ki de.
Arkadaşlar tek oyunumuz bu. Ben şöyle dönerek göstereceğim size, şimdi akıl ettim. Bakın. Hop açtım. Gösterme PCP'ye bastım. Aha, geliyor arkadaşlar mesela bakın. Böyle şekil değiş. Arkadaşlar bunu gösteremeyeceğim size. Çünkü arkadaşlar ne diyeceksiniz arkadaşlar, yani bu gösterilir mi hiç? Çok böyle yani küçük ekran. Şöyle bir oynama. Bunu da geçelim. Arkadaşlar elimde tuttuğum oyun şu oyun. Ben de bilmiyorum ama yani bir yerden biliyordum ben bu oyunu. O yüzden sizi yere almak zorundayım. Evet arkadaşlar aldım. Hemen açalım. Neyse ben bunu açıp geliyorum. Açabildim arkadaşlar. Boom. Evet arkadaşlar gördüğün... Aa, eksik mi lan? Ha burada var. Zaten iki tane mavimiz eksikti arkadaşlar. Kırmızılar şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 tamam. Oyunumuz şöyle arkadaşlar. Mesela bak. Oyunumuzu hemen anlatıyorum size arkadaşlar. Oyunumuz şöyle bir oyun arkadaşlar. Mesela atıyorum ben şu an mavim ya. Bende 5 tane var. Kırmızıda 5 tane var arkadaşlar. Şimdi bende mavi ya ben. Atıyorum tüm taşlarımı böyle buradan geçirdim atarak. Ve kalmadı. Ben kazanıyorum oyunu. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Ama kamerayı nasıl göstereceğiz? Oo. Hadi bakalım. Şöyle getirdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bunu böyle çektim atıyorum. Girdi bir tane. Hop. İki de girdi. Üç de girdi. Dört de girdi. Beş de girdi. Kazandım şu an arkadaşlar. Rakip takımın da size bunu yapması gerekiyor.
Tabii dikkatli olun. Atıyorum dediniz ki arkadaşlar. Şimdi ben maviyim ya. Bunu böyle çektiniz. Bu böyle gitti. Rakip de size geldi arkadaşlar. Yani sizde kırmızı var. Onu da atıyorsunuz. Yani atıyorum siz mavileri bitirdiniz. Sizin etrafı kırmızı kalırsa da kırmızı da şey oluyor yani. Kırmızıyı da atmanız gerekiyor. Çok keyifli bir oyun. O zaman arkadaşlar en önemlilere geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstümü değiştim. İşte bunu aldım arkadaşlar. Üstümdekini aldım. Bir de başka bir tane daha sivit aldım. Şöyle güzel bir sivit arkadaşlar. NASA yazısı var. Şöyle arkadaşlar güzel bir sivit bu da. Size bir klip yapacağım arkadaşlar. 3, 2, 1. Bir tane de arkadaşlar böyle bir kırmızı tişört. Ay, sweatshirt. Bunun kafası bozulmuş. Ben yaparım onu. Böyle güzel bir bu da arkadaşlar. Yani kışlık alıyorum bize. Kış geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani bu tarz videoların video benim kanalımdan görüşürüz. Bye bye. Evet arkadaşlar, sabahki izlediğiniz şey vlog'da arkadaşlar. Sabahki çektiğim. Ben onu şöyle bir şey yaptım. Ben 24 saat uyumamaya karar verdim arkadaşlar. Ve 24 saat uyumamadı arkadaşlar şöyle bir karar aldım. O videoyu işte bu videoya döndüreceğim arkadaşlar. 10.30'da uyandım. 10.30'a kadar uyumayacağız. Belki 30 saat yapacağız. Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Saat 23.11. Ben hem bilgisayardan video çekeceğim yeni yıla girdik diye. Bir de buradan size bir kısa bildirim yapacağım. 5, 4, 3 gibidir diye. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman ben kaydı açarım. Arkadaşlar 24 saat uyumamaya devam ediyoruz ama yeni yıla girdik. 2021'e girdik arkadaşlar. Hoş geldin 2021. Ve size bir sürprizim daha var. 2021'in ilk videosu şu anda yayında arkadaşlar. Ve kimin kanalında? Kesinlikle benim kanalımda. 2021'in ilk videosu arkadaşlar. Baya 2021'e yakışır bir video oldu. Ben başka 2021'e girdiğimiz videoyu da çektim. O da bugün kanalda olacak arkadaşlar. Galiba 2021'e girdik. Yeni yılımıza girdik arkadaşlar. Yeni yıl hoş geldin. Yeni yıl, yeni yıl. Kar spreyim var. Biraz da onlarla bir şey yapacağım. Ucuna bir şey bulup. Arkadaşlar ilk video benden ve yeni yıla girdik. Evet arkadaşlar, durum güncellemesi saat 3'e geliyor şu an. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben biraz kupa kazacağım Brawl Stars'ta.
Sizlere de göstermek isterdim ama bilgisayardan bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Efso. O zaman arkadaşlar durum güncellemesi saat gece 4.30 oldu. Ben Brawl Stars oynuyorum. Şöyle göstereyim. Birazdan salacağım. Hatta şimdi salıyorum. Videolarıma bakacağım ne kadar izlenmiş diye. Yılbaşı özel Among Us 9 olmuş. İyi. Bir de gece ya. Yeni yıla girdik de 13 olmuş. Güzel arkadaşlar. Bu arada video benim kanalıma unutmayın. Daha gece yani. Şimdi saat 4.30, 5.30, bir saat, 6.30, 7.30, 8.30, 4-5 saat filan var arkadaşlar. Ve ben telefondan da birazdan oynayacağım. Bir güzel bir video çıkartmak için uğraşıyorum arkadaşlar. Hemen telefon şarjı takayım da. Ay, evet arkadaşlar, ben durum güncellemesi yaparım. Evet arkadaşlar, durum güncellemesi saat gece 5.30. Evet <laughs> yani 5.30 arkadaşlar, ben hala uyumadım. Sadece arkadaşlar yatağa dinlenmeye gidiyorum. Asla uyumuyorum. Çünkü vücudum yoruluyor. Neyse, durum güncellemesi olursa açarım. Evet arkadaşlar, şu an içeri çikolata almaya gidiyorum. Arkadaşlar şu an aldım. İçeri gidiyorum. Durum güncellemesi. Bu durum güncellemesini biraz erken yapıyorum arkadaşlar. Bir sebep yok. Öyle kamerayı açasım geldi. Biraz konuşacağım. Gençler videoyu beğenmeyi unutmayın. Vlog da var. Videonun içinde vlog var. <laughs> Nasıl bir cümleyi de anlamadım arkadaşlar ama durum güncellemesi olursa ben açarım zaten. Şu an bayağı bir uykum yok ya. 5 dakika dinlenmeye gidiyorum. İyi geçiyor ama bir 10 dakikaya başlar. <laughs> Durum güncellemesi saat 6.30. Ben gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyorum. Kupa kasacağım. Zaten gece bayağı bir kasmıştım ben kupa. Biraz da şimdi kasarım. İyi olur.
Bakın ne kadar emek veriyorum da gözlerim artık uyumak istiyorum. Ama böyle ilk 24 saat uyumadığım kadar zorlamadı. Beşik kemerden ne oynayalım? Edgar gider bu da ya. Arkadaşlar son 4 saat kaldı. 10.30 desek 4 saat kaldı, evet. Yani 20 saattir uyumuyorum arkadaşlar. 20. Hadi bakalım. Hadi bul lan oyuncu. Among Us mı girsem ya? Ben Among Us giriyorum. Evet arkadaşlar, bu kaydı hemen ondan sonra açıyorum. 6,5 saat Among Us gireceğim. Video çekeceğim arkadaşlar bir tane. Durum güncellemesi. Bayağı bir uykum geldi. 16.47. Yani 7'ye geliyor. Acayip uykum geldi. Çok böyle yani uyku. Bayağı bir uykum var şu an. Durum güncellemesi atarım. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben yine 24 saat yapamadım. Ama 20 saat, 21 saat, 22 saat yaptım. Size çok teşekkür ederim. Bir de benim kanalıma görüşürüz. Bye bye.